Hayatın Kullanma Kılavuzu. Kızlarıma soyledim, siz anlayın.
Merhaba, ben Fırat Çalışkan. Daha başarılı ve mutlu bir nesil yaratma amacındaki Kızlarıma Söyledim, Siz Anlayın Sesli Mektuplar serisinin on yedinci mektubuna hoş geldiniz. Umarım bu kaydı da dinlerken bir yandan kahvenizi yudumluyorsunuzdur, belki bir yürüyüşe çıkmışsınızdır ya da iş güç arasında kendinize bir nefeslik bir alan yaratmışsınızdır. Belki de yeni bir şey öğrenme, yeni bir bakış açısı kazanma arayışı içindesinizdir. Her nasıl dinliyorsanız bu sesin size iyi gelmesini diliyorum. Her hafta olduğu gibi mektuba geçmeden önce günün ruhuna dair birkaç şey söylemek istiyorum tabii ki. Birincisi, geçtiğimiz cuma yani yirmi bir Ha-, cumartesi pardon, yirmi bir Haziran'dı. Takvimde tam anlamıyla yıldızlı bir gündü. Hem yaz gün dönümüydü, yani yılın en uzun günü, hem de Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen Uluslararası Yoga Günü'ydü. <laughs> Beden ve zihin dengesi için pozitif enerjiler çağrılırken aynı gün benim babam Doktor Yaşar Bey'in de doğum günüydü. İyi ki doğdun babacığım. Yani evrende pozitif adına ne varsa bir araya gelmişti desek abartmış olmayız. Ama yeni olanın, yin yang olan evrenin yeni olmasın mı, değil mi? Haberlerde de yeterince negatif malzememiz de vardı çok şükür. Kıtalar arası savaş mı istersin? Gazeteciye hapis mi istersin? Politikacıya kumpas mı istersin? Gündem değiştirmeye, algı yaratmaya birebir istemediğin kadar malzeme. Hepsi negatiflik ön yargımızı manipüle etmek için sıraya dizilmiş gibi. Neyse. Geçtiğimiz akşam aa, bir de YouTube'da John Oliver'ın Last Week Tonight şovunun yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş tarihli bölümünü karşıma çıkardı YouTube benim. Ben de linkini sağ üstte bir yerde bırakacağım sizin için. Oliver bu bölümde sosyal medya algoritmalarının giderek artan oranda A I slop, yani A I çöpü de diyebiliriz. Yani yapay zeka destekli düşük kaliteli ama dikkat çekici içerikleri öne çıkardığını anlatıyordu bu bölümde. Kendine has mizahi diliyle tabii ki. Burada neyi daha önce benim karşıma çıkarmamış bu adamı bilmiyorum. Aslında sevdiğim tarz bir içerik. Demek ki algoritmalarının biraz daha çalışması lazım YouTube'un da. Ben bu bahsettiğim içerikler genellikle yüksek duygusal uyarıcı içeren ama anlamsal değeri düşük paylaşımlar oluyor bu arada. Yani konuşan sebzeler, sonsuz döngüde dans eden animasyon karakterleri, özellikle kediler çok revaçta ya da abartılı başlıklarla sunulan komplo teorileri var.
Oliver'a göre sosyal medya algoritmaları bu içeriklerin etkileşim potansiyeline odaklandığı için yapay zeka üretimi bu dijital çöplükler, çöplükler viral hale geliyor ve gerçek insan eliyle üretilmiş içeriklerin de önüne geçiyor. Yani bizim hakkımız yeniyor burada biraz. Bu durum sadece içerik kalitesini değil, kullanıcıların maruz kaldığı duygusal yükü de etkiliyor. Çünkü bu içeriklerin önemli bir kısmı ya absürt düzeyde olumsuz ya da bilinçli olarak şoke edici biçimde tasarlanmış. Negatiflik ön yargımızı tetikleyerek ekran başında daha uzun kalmamıza yol açıyorlar. Beynimizin zaten kötüye meyilli olan doğasını artık sadece biyoloji değil, yapay zeka destekli algoritmalarda aktif biçimde kullanıyor ve yönlendiriyor. Platformlar bizim orada geçirdiğimiz zamanımızla kazandıkça biz kaybediyoruz. Bu bize negatiflik ön yargısının artık yalnızca bireysel bir psikolojik eğilim olarak kalmadığını, aynı zamanda dijital çağın yankı odalarında sistematik bir alışkanlık döngüsü yarattığını da gösteriyor. Yani özetle beynimiz zaten kötü habere meyilliyken karşımıza çıkan içerikler de bu eğilimi sürekli olarak besliyorlar. İşte bu bizi tam da bugünkü mektubun merkezine getiriyor. Neden beynimiz iyi olana değil, kötü olana yapışır gibi çekiliyor? Neden gün boyunca yaşadığımız sekiz iyi şey değil de tek bir ters yorum bizi gece boyu uykusuz bırakıyor? Bu soruların cevabını birlikte arayacağız. Mektuba geçmeden önce şöyle bu algoritmaları bir kere de bilinçli olarak hareketlendirelim. Ne dersiniz? Daha mutlu ve başarılı bir nesil yaratmayı hedefleyen bu içerikler daha fazla kişiye ulaşsın istiyorsanız beğenin ve paylaşın lütfen. Yeni içeriklerden haberdar olmak istiyorsanız da takibi alın ve çana tıklayıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Bizim gibi insan, e, content yaratıcıları da bu A I slot'tan, A I çöplüklerinden etkilenip geriye düşmesin. Burada bilinçli bir hareketlendirme verelim algoritmalara. Ha bu arada şu ana kadarki YouTube'daki on üç bin dört yüz takipçimize de destekleri için tekrar tekrar çok teşekkürler. Hazırsanız hadi gelin başlayalım. Mektuba geçiyorum. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Mektup on yedi. Negatiflik önyargısı. Negativity bias. Selam sevgili kızlarım. Görüşmeyeli son bir haftadır nasılsınız bakalım? Geçen mektupta statü önyargısından, ondan önce de hayatta kalma önyargısından bahsetmiştim. Beynimiz karmaşık dünyayı sadeleştirmeye çalışırken bu tür filtreler kullanıyordu. Daniel Kahneman'ın dediği gibi zihnimiz hızlı ama yüzeysel çıkarımlar yapıyor. Yine anlayacağınız. Yani sistem bir olarak tanımladığı şey devrede. Bugün anlatmak istediğim diğer filtre ise Ya da diğer yanılgı, ön yargı, artık ne isim koyacaksanız, o da negatiflik ön yargısı. Dün gece böyle yatmadan önce telefonumda karşıma çıkan bir fotoğraf beni yıllar öncesine Ataşehir'deki evimize götürdü. Nazlı aşağı yukarı böyle beş yaşlarında, Melis de herhalde iki yaşındaydı. Bir kapalı balkonumuzda ellerinde eller, elleriyle doğum günü pastasını yerken her yerlerini krema ve çikolata içine sokmuşlardı. Ee, ama gözlerindeki ışıltı o anın tüm saflığını ve mutluluğunu anlatıyordu. O karedeki tek sorun pastanın bitecek olmasıydı belki de. Keşke hayat hep böyle sade olsa ve biz hep o sade anda kalmayı başarabilsek. Derken ama ne yazık ki o kareden saatler sonra sabah uyandığımda sabah haberlerine göz atarken ruh halim tamamen değişti. İsviçre'nin kapalı bir ilkbahar sabahında ekrana düşen her başlık daha da büyük bir karanlık saçıyordu. Bu arada yeniden hatırlatayım, ben bu mektupları önceden yazıyorum. Bu bahsettiğim aylar önceki bir ilkbahar sabahıydı. Şimdi yayınlıyor olmam siz kafanızı karıştırmasın. YouTube'da kriz, Twitter'da felaket, sosyal medyada bitmek bilmeyen öfke. Ha, tamam, Instagram'da herkes Bali'de detoks kampında konuları da var ama onların konumuzla alakası yok. Ve bizi negatif kadar ekrana yapıştıramıyorlar. Derken kendimi bir anda böyle bir kasvetin en derin kuyusunun içinde buldum. Peki neden böyle oluyor? Neden gözümüz hep karanlığa kayıyor? Bu sorunun cevabı yalnızca nasıl hissettiğimiz, yani sonuç ile değil, bilimsel gerçeklerle, kök sebepleriyle açıklanabiliyor olmalı diye tabii ki araştırdım. iki bin bir yılında sosyal psikoloji profesörü Roy Baumeister ve ekibi tarafından Bad is stronger than good, yani kötü iyiden iyidir. Pardon, kötü iyiden güçlüdür başlıklı kapsamlı bir inceleme makalesi yayınlanmış. Bu makale saygın bilimsel yayınlardan biri olan Psychological Bulletin dergisinin yüz yirmi yedinci cildin, yüz yirmi yedinci cildinde sayfa üç yüz yirmi üç ile üç yüz yetmiş arasında bulunabilir. Araştırmacılar çok sayıda e, deneysel ve gözlemsel çalışmayı analiz ederek insanların olumlu ve olumsuz deneyimlere verdikleri tepkiler arasında sistematik bir dengesizlik olduğunu ortaya koymuşlar. Bu analizde bu temel bulguya ulaşılmış. Olumsuz olaylar olumlu olaylara kıyasla daha yoğun bir duygusal yanıt üretmekte, daha uzun süre hafızada kalmakta ve davranışları daha güçlü şekilde etkilemekteymiş. Örneğin bir kişiye gün içinde beş kez övgü yapılsa bile tek bir eleştiri zihninde daha baskın bir iz bırakabiliyor. Bu asimetrinin kökeni de tabii ki evrimsel olarak beynin tehdide verdiği öncelikli yanıtta yatıyormuş. Geçmişte hayatta kalmak için olumsuzluklara aşırı duyarlı olmak avantajlıydı tabii haliyle. Ancak bu biyolojik avantaj günümüzde zihinsel yük ve kaygı sebebine dönüşebiliyor.
İkinci önemli kaynak da yine araştırmamda bulduğum Pennsylvania Üniversitesi'nden Paul Rozin ve Edward Rose, Roisman'ın iki bin bir yılında yayınladığı Negativity Bias, Negativity Dominance and Contagion. Yani negatiflik ön yargısı, negatiflik e, baskınlığı ve bunun bulaşıcılığı başlıklı çalışmaları olmuş. Cognition and Emotion dergisinde yayınlanan bu teorik inceleme makalesinde olumsuzluk eğiliminin sadece bireysel bir bilişsel yanlılık değil, aynı zamanda sosyal etkileşimler ve kültürel normlar üzerinden nasıl pekiştiği de tartışılmış. Araştırmacılar özellikle ahlaki değerlendirmelerde insanların olumsuza karşı daha katı, olumluya ise daha esnek davrandıklarını göstermiş. Ama makalede yer alan deneysel örneklerde yani kötü davranışların affedilmesinin zor, iyi davranışların ise hızla unutulabilir olduğu dikkat çekmiş. Ayrıca da olumsuz, olumsuzluk bulaşıcıdır ilgesiyle bu contagion kısmı negatif bir olayın yalnızca doğrudan maruz kalan kişiyi değil, onun sosyal çevresini de etkileyerek toplumun genel duyarlılık seviyesini şekillendirdiği de anlaşılmış. Bu çalışma olumsuzluk eğiliminin, Negativity Bias'ın bireysel karar mekanizmalarının çok ötesinde kolektif davranışları ve ahlaki normları da biçimlendirebildiğini savunmuş haliyle. Bu iki araştırma da negatiflik ön yargısının sadece bir his değil, yanılgı değil, düşünce sistemimizin temel yapı taşlarından biri olduğunu çok net ortaya koyuyor. Bu noktada zihnimizle dış dünya arasında bir fark olduğunu vurgulamak için filozof Spinoza'nın şu sözünü hatırlatmak isterim. İnsan zihni yalnızca mantığa değil, duygulara da bağlıdır ve duygularla yönlendirilen zihin kendini nesnel gerçeklikten uzaklaştırabilir. Yani kendi alternatif gerçekliğimizi yaratıyor olabiliriz. Ah, Yuval Noah Harari'nin Nexus kitabını, Nexus kitabını okumuş muydunuz ya da size bahsetmiş miydim bilmiyorum. O kitapta da dijital teknolojilerin sadece bilgiye erişimi değil, aynı zamanda bireylerin gerçeklik algısını da yeniden şekillendirdiğini ileri sürüyor mesela. Aynen demin söylediğim gibi. Harari'ye göre modern insan sürekli bir bilgi bombardımanı altında yaşadığı için zihinsel kapasitesi bu veriyi ayıklamaya ve doğruyu yanlıştan ayırmaya yetemiyor hale gelmiş. Bu da insanların gerçeklikten uzak, algoritmalar tarafından şekillendirilmiş bir alternatif evrende yaşamasına yol açıyormuş. Harari özellikle sosyal medya platformlarının kullanıcıların korkularını, öfkelerini ve kaygılarını tetikleyen içerikleri daha fazla öne çıkardığını, çünkü bu tür içeriklerin daha fazla etkileşim aldığını belirtmiş. Yani bir yankı odası yaratıyor haliyle bu tip paylaşımlar ve o paylaşımlara bizim verdiğimiz e, etkileşimler. Bu sistemde bireyler farkında olmadan kendilerine özel hazırlanmış bir tehdit ve kaygı senaryosuna maruz kalıyorlar. Ve bu durumda zihinsel sağlığı zedeleyen, toplumsal kutuplaşmayı arttıran, zaman zaman hatta demok-, demografi, demokratik yapıları bile tehdit eden bir noktaya gelmiş. Yani bunu bütün şu anki otokratik rejimlerin yine algı yaratmayla alakalı medyayı ve sosyal medyayı nasıl kullandığında çok net görebiliyoruz. Harari'nin bu analizleri negatiflik ön yargısının bireylerde nasıl tetiklendiğini ve sistematik olarak nasıl pekiştirildiğini anlamak için çok önemli bir perspektif sunuyor bence. Kitabı da okumanız için tavsiye ediyorum. Ve bu yüzden sabah haberlerinden sonra hissettiğim karamsarlığın sadece dış dünyanın durumu değil, beynimin bana sunduğu bir gerçeklik alternatifi olduğunu şu anda anlayabiliyorum. Sizinle olan yıllar önceki küçük anımızdaki sade mutluluktan bu yapay karanlığa geçişim bana zihnimin nasıl çalıştığını bir kez daha hatırlattı. Hani bir gün içinde on güzel şey yaşarsınız ama aklınızda kalan o tatsız detay olur ya. İşte bu. Beynimizin negatifliği mıknatıs gibi çekmesinden kaynaklanır. Özetle negatiflik ön yargısı sadece psikolojik bir his tetikleyici değil, sinir bilimsel ve bilişsel psikoloji tarafından da defalarca kanıtlanmış güçlü bir eğilimdir. Ve biz bu eğilimle ne yapacağımızı bilirsek zihnimizi yeniden olması gerektiği gibi gerçeğin peşinde eğitebiliriz. Yani alternatif gerçeği değil, gerçek gerçeğin peşinde zihnimizi yeniden eğitme şansımız var. Bunu zaten kaç bölümdür söylüyorum. İşte beynin plastikliğiyle alakalı konular. Peki ne yapmalı? Ya işte birkaç öneri sunayım size. Her zaman olduğu gibi öğreten baba. Pozitif farkındalık geliştirmek. Beynimizin otomatik olarak olumsuza yöneldiğini bilmek bile büyük bir adım. Her günün sonunda durup bilinçli bir şekilde o gün yaşadığınız üç olumlu olayı hatırlamak ve hatta yazmak zihninizi yeniden eğitmeye başlar. Pozitife odaklanmak bir kas gibidir. Ne kadar çalıştırırsanız o kadar güçlenir. Aman diyeyim, bu kas da spor salonuna yazılıp da hiç gidilmediği için olmayan o karın kasları gibi olmasın tabii. Yani hep hayal edilir, var olduğu bilinir ama ortada görünmez ya o six pack. Adı var, kendi yok. Sadece üyelik aidatı ödediğinizde gelir aklınıza hani. Hayaline abone olursunuz. Öyle olmasın. Peki bilinçli denge kurun. Haber tüketiminizi çeşitlendirin. Kriz, savaş, enflasyon gibi haberler arasında bilimdeki ilerlemeler, bir iyilik hareketi ya da çevrenizde olan olumlu bir gelişmeye de yer açın. Günün sonunda kendinize bugün iyi ne oldu diye sormayı alışkanlık haline getirin. Bu zihinsel dengeyi sağlamakta şaşırtıcı derecede etkili olacaktır.
Üç. Dijital detoks yapın. Sosyal medya platformlarının yapay zeka algoritmaları etkileşim almak için korku, öfke, kriz gibi güçlü duygulara dayalı içerikleri daha fazla gösteriyorsa size, bu nedenle de haftada en az bir gün ekranlardan uzak kalmak zihinsel bağışıklık sisteminizi güçlendirir kızlar. Detoks gün, böyle detoks günlerinde doğada yürüyüş yapın, kitap okuyun ve sadece sessiz kalmak kalın ve bu bile bir fark yaratacak, bunu göreceksiniz. Şükür günlüğü tutun. Dört. Bunu daha önce de söylemiştim. Nöropsikologlar düzenli olarak minnettarlık pratiği yapan bireylerin depresyon ve kaygı düzeylerinin düştüğünü, hayat tatminlerinin arttığını gösteren onlarca çalışma yayınlamış durumda. Her akşam bir deftere o gün şükrettiğiniz küçük detayları not alın mesela. Yani güneşli bir hava, arkadaşınızın attığı içten bir mesaj ya da Migros kuryesinin siparişi gerçekten zamanında getirmesi gibi mucizevi olaylar olabilir bunlar. Ya sevdiğiniz bir yemeğin kokusu, böyle küçük şeyleri kendi yönetiminizdeki alternatif gerçekliğinizde büyütün. Bir alternatif gerçeklik yaratacaksanız bu sizin istediğiniz, size faydalı bir gerçeklik olsun bari. Beş, perspektif geliştirin. Negatif bir olay yaşadığınızda hemen duygusal tepki vermek yerine birkaç adım geri çekilip kendinize şu soruyu sorun. Bu olayı beş yıl sonra hatırlayacak mıyım? Bu basit soru olayları büyütme eğiliminizi frenler. Zihinsel esneklik kazandırır ve uzun vadeli bakış açısı geliştirmenize de yardımcı olur. Bu uygulamalar böyle birer sihirli değnek değil ama düzenli tekrarlandığında, tekrarlandığında zihninizin çalışma şeklini yeniden şekillendirecek kadar güçlü pratikler. Beynimiz değişebilir. Beynimiz plastiktir. Yeter ki ona nasıl davranacağımızı öğrenelim. Ona ne söyleyeceğimizi, kendimize ne anlatacağımızı, kendimize ne hikaye anlatacağımızı bilelim. Tabii önce şartları okudum ve kabul ediyorum kutucuğunu da işaretlememiz gerekli ki sonra beynimizle mahkemelik olmayalım arkadaşlar. Canım kızlarım, hayat başınıza gelenler değil, onlara nasıl tepki verdiğimizdir. Bazen kalbiniz kırılacak, bazen işler ters gidecek ama unutmayın, siz o durumu değiştiremeyebilirsiniz ama nasıl baktığınızı, onunla alakalı ne düşündüğünüzü ve haliyle ne hissettiğinizi değiştirebilirsiniz. Tıpkı yağmurlu bir günde üstünüze çamur sıçradığında ya da sakarlıkla bir şeyi düşürüp kırdığınızda gülüp devam edebildiğiniz gibi. Hayatın rengini seçmek sizin elinizde ama unutmayın, her zaman fosforlu pembe olması şart değil. Pastel tonlar da insanın ruhuna iyi gelir. Hele bir de çiçekli desenle tamamlandı mı değmeyin keyfinize. Gülümseyin, iyi şeyleri fark edin ve her güne bugün harika bir gün olacak diyerek başlayın. Sevgiyle babanız Fırat Çalışkan, sekiz Mart iki bin yirmi beş Cenevre.